Kedimle bir süre parkta yürüyüş yaptıktan sonra eve doğru gidiyoruz. Kedim de arkadaşlar kas erimesi hastalığı olmasın diye ara sıra yürüyüşe çıkartıyorum. Çünkü evde sürekli oturuyor bu şekilde. Ama dışarıya çıktığı zaman evin yolunu bildiği için kendisi zaten biraz da sesimin yardımıyla takip ediyor ve buluyor. Ve ev dışarıda böyle sürünerek geziyor. Basık bir kedi gibi. Amortisörleri yok. E, helal basık bu arada. Daha sonra arkadaşlar karşıdan karşıya geçiyoruz. Geçmeden önce iyice bir analizini yapıyor ve eve yaklaştığını kedim anlıyor. Karşıdan karşıya geçiyoruz ve merdivenlerden çıkıyoruz. Burada genelde arkadaşlar kapıları karıştırıyor. En baştan itibaren tek tek kontrol ederek geliyor. Evet, kedilerin I Q'su düşük değil arkadaşlar, yüksek. Dışarıdan bakarak anlıyor yani kapının burası olmadığını. En azından bu bilgiyi bilmesi bile, bile beni çok mutlu etti. Devam ediyoruz ve zaten kendisi yolu buluyor. Biraz da sesimin yardımıyla burada. Birazdan şimdi açılır kapılar, kapıya gireceğiz. Evet, bir de şurada patilerini silse var ya, on numara olacak zaten. Evet, kapıyı açıp giriyoruz. Asansörlerin yerini de biliyor zaten. Ben zaten onu takip ediyorum arkadaşlar binaya girdikten sonra. Binaya girene kadar da o beni takip ediyor. Ama dikkat ettiyseniz takip ederken bile hiç bakmıyor. Aslında kendisi biliyor ama ben yine de kedimi yakından takip ediyorum. Birazcık asansörde geziniyor, işte kapı açılıyor mu açılmıyor mu diye bir strese girmiyor değil burada. Ama asansör açıldıktan sonra evine gideceğini biliyor en azından. Burada biraz daha rahat ve yükselmiş durumda. Dışarıda basık bir şekilde yürüyordu. Eve yaklaştıkça yükseldi fark ettiyseniz. Bazen böyle tefecilerden kaçar gibi yürüyüşüne bakmayın. Ee, o bunun dışarıda kendini güvende hissetmesinin bir yöntemi. Evet, artık evimize girebiliriz rahat bir şekilde. Daha önceki izlemediğiniz bölümlerimiz varsa onları izleyebilirsiniz.